Bugün vazgeçebilmek de bir seçenek diyoruz.
Evet, ilişki her zaman kazanmak üzerine kurulmamalı. Bazen de vazgeçebilmeliyiz. Topu bana attın galiba. Ben mi devam edeceğim?
Attım ama buradan hemen alabilirim çünkü güzel bir şey söyledin.
Hadi al bakalım o zaman. Fark ettim o.
Biz bir ilişkiyi sürdürmeyi başarı kabul ettiğimiz müddetçe yanlış bir matematiğin esiriyiz. Vazgeçmek yenilgi değil, başarısızlık değil, güçsüzlük değil.
Hı hı.
Tanımlamalarımızda bir sorun var.
Hı
Vazgeçebilmek aynı zamanda bir cesaret, bir başarı olabilir.
hı. Yani direnmektense vazgeçmek yeğdir. Daha az yoruluruz. İşte ayrılıkları başarısızlık kabul edenler var dediğin gibi. Hayır, o öyle gerekiyordu, öyle oldu diye de tanımlayabiliriz sonra da. Bir de şöyle bir durum var. Zehirleyen bir ilişki ise bu sizi, o zaman sürekli panzehir aramakla yorulmaya da gerek yok. Yani zehiri kesmek lazım. Yani iki yol var. Ya zehire izin verip panzehir peşinde koşacaksınız ya da zehirleyene yeter artık dur diyeceksiniz. İşte o sırada vazgeçmeyi kullanmanız lazım. Ama bazı kriterlerimiz var. Yani yetişirken çocukluktan itibaren gelen hayır, işte kol kırılır en içinde kalır ya da bu iş aile içinde halledilmeli ya da tahammül etmeniz gerekir falan. Dolayısıyla bu kriterlerimiz çok sertse bir türlü vazgeçme alternatifini devreye sokamıyoruz ve yaşam hakikaten zehirli bir hal alabiliyor.
Geleneksel toplumlarda araştırmalar da istatistikler de zaten gösteriyor.
Hı hı.
Boşanma oranları halen çok düşük. Sadece boşanma oranları değil, aynı zamanda beraberliklerde de işte ikinci beraberlik, üçüncü beraberlik diye bir şey yok. Yani birisiyle berabersen onunla beraber devam edersin gibi.
Hı hı.
Bağlanma stillerinin de burada rolü var. Toplumsal normlar dışında eğer kaygılı bir bağlanma stiline sahipse kişi doğal olarak o ilişkiyi elinde tutmak için gene araştırma sonuçlarıyla herkesten daha fazla, yani normal bir insandan daha fazla o ilişkiye tutunmaya, hatta paspas olmaya gidecek kadar o ilişkinin içinde biraz önce söylediğim toksik ilişkilerde devam etme kaygısında oluyor.
Evet, genelde şöyle bir durumla karşılaşıyor insanoğlu. Yani o zehiri hissetmiyor. Dolayısıyla zaman uzadıkça uzadıkça sağlığından oldukça fark edebilir. Ama 5 sene geçmiş, 10 sene geçmiş falan. Birinci sorun bu. İkinci sorun, Sevginizin iyi yanları da var. Mesela maddi güç hakikaten sizi orada tutmaya devam edebilir. Sevginizin maddi gücü. Ya da cinsel çekim devam ediyordur ama sizi kıran, döken birisidir ama sadece cinsellikte ona hayransınızdır. Ya da sizi güvende hissettiriyordur, bütün konfor alanınızı sağlıyordur ama orada yoktur kendisi. Yapayalnızsınızdır. Bazen sihirli kelimeleri çok iyi kullanıp sizi önemli hissettiriyordur ama buna inanmadığını biliyorsunuzdur. <laughs> Şimdi böyle durumlarda üzülüyor ve yıpranıyorsunuz aslında. Ben orada iki tane kriterden bahsedeceğim dinleyenlerimiz için. İki şeye bakmak gerekir. Ben bu ilişkide mutlu muyum ve tamamlanmış hissediyor muyum? Yani ben sevgilimle bir bütün olabiliyor muyum, olamıyor muyum? Yok, tamamlanmışlık falan bizim için çok zor bir kelime. O kendine has, ben kendime hasım derseniz orada bir sorun var demek. Ya da tam olarak mutlu değilim ama kim mutlu ki canım <laughs> diyorsanız yani ruh sağlığınız tehlikede demektir. Vazgeçmek bir alternatif olabilir.
Zaten vazgeçememe tuzakları var. Benim çok sevdiğim batık maliyet yanılgısı diye bir kavram var.
Hı hı. Evet.
Orada ne diyor? Zaman, para, emek yatırdığımız işlerden, ilişkilerden çıkamıyoruz. Bugün çok pahalı olduğunu bildiğin bir gösteriye gittiğinde o gösterinin ilk yarısından çıkmak istesen de ya abicim çok para verdik kalayım diyorsun. İlişkinin içinde de böyle. Ebru Hanım, ben bu kadına yıllarımı verdim. Ebru Hanım bu adam için neler yapmadım. Bu şekilde bir ilişkinin içinde kalınmaz. Bunun ikinci bir versiyonu var. Bu daha da favorim. Ona da Concorde etkisi diyorlar. İngilizlerle Fransızlar zannediyorum. Zamanında bu ses hızıyla giden uçaklara çok fazla yatırım yapıyorlar.
Korku.
Ve o yatırım o kadar çok ki ve bunu da bir milli itibar unsuru olarak görüyorlar. Üzerine daha fazla yatırım yapıyorlar ki o ilk batık yatırım çıksın diye ama tabii ki olmuyor. Buna Concorde etkisi deniliyor. Yani o maliyeti veriyorsun, bir de üzerine daha fazlasını yapıyorsun. Yani biz ilişkilerimize ne yapıyoruz? Bir de üzerine paspas oluyoruz. Bir de o ne derse sineye çekmek diye bir laf var biliyorsun.
Evet.
Göğüs germek diye bir laf var.
Evet, aynen öyle. Mutsuzsam ve eksik hissediyorsam, senin dediğin alternatiflerden de şikayetçi olmaya başladıysam, yani farkındalığım oluştuysa artık o fırsat maliyetini de değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Yeni partnerler, yeni bir özgürlük alanı sıfırlamak için bu çıkmaza giren ilişkilerde özellikle Eşin dostun tavsiyesi değil de mesela çocuk olursa düzelirsiniz. Ya da bir an evvel evlenin, şu nişanlılık çok sürdüğü için böyle falan. Bunlardan kurtulmak, tersine kendini kandırmaktan vazgeçmek. Yani. Tersine bir fırsat olması için tamam, vazgeçmek kolay değil. Kabul ediyorum bunu yani. Böyle söylemesi kolay da yapması kolay değil. Ama ara çözümler gerçekten var. Mesela dondurmak ilişkiyi. Herkes bunu kolay kabul etmez ama 3 ay bir ara verelim. Ya da tekrar oturup sınırları bir daha konuşmak. Ya da açık ilişki denen bir sisteme geçmek. Birbirimize nerede iyi geliyorsak orada beraber olalım gibi. Bunlar da alternatif modern dünyada açıkçası, yani ya hep ya hiç değil dünya. Çünkü bir şey iyi geliyor size. Ama başka bir şey de kötü geliyor. Ondan tamamen kurtulmak, köprüyü yakmak mı lazım? Yoksa bazen beraber ne iyi geliyor size diyelim, onunla sohbet edebilirsiniz. Ne iyi geliyor size? Onunla işte cinselliğinizi yaşamak. Ona devam edebilirsiniz. Yani bunlar da ara çözümler aslında.
Tutkuyla takıntıyı da karıştırdığımız oluyor ilişkide.
Hı hı.
Yani ona sıkı sıkıya tutunmak için orada kalmak gibi.
Hı hı.
Şey çok hoşuma gidiyor. Böyle filmlerde çok uzun çekilirmiş filmler aslında. 3,5-4 saat çekilenler var. Bu seyredip çok beğendiklerimiz. Ama onları ayrı bir ekip montajlıyor. Ve o montajda hep anlatırlar. 1 saat, 1 saat 15 dakika. Yani esas ana yönetmenin kendisi girse belki evladı gibi izin veremeyecek ama o film o şekilde daha kısalıyor. Vazgeçmek. Gündelik hayatta da mesela Gabriel Garcia Marquez'e sormuşlar nasıl kitap yazıyorsunuz diye.
Hı hı.
Vazgeçerek diye cevap vermiş. Her alanda ilişkimizden bir parça, eğer bazen ilişkimizden vazgeçmemiz gereken yönler de olabiliyor. Sadece onun için onunla beraber olmamak gibi. Bir de şeyi düşünüyorum, bu Budist felsefesinde deniliyor ya, eğer tutkularından, daha doğrusu arzularından vazgeçersen hayat daha kolaylaşır diye.
Evet.
Tasavvufta falan da öyle, eğer dünya işlerini bırakırsan biraz daha hayat sana kolaylaşır diye, acı çekmezsin diye. Bizler de kendi ilişkilerimizde acaba çok fazlasını istediğimiz için mi acaba bu kadar mutsuzluğa bazen gark oluyoruz ve sonra vazgeçmek durumunda kalıyoruz?
Evet, birçok etkisi olabilir. Biraz da toplumla bağlantılı bu. Yani içinde yaşadığımız toplumdan çok da izole değiliz.
Yani Mardin'de yaşayan bir çift Mardin geleneklerini yaşar. İstanbul'da da öyle. Yani yaşadığınız ortam, toplum falan beklentilerinizi yönlendiriyor aslına bakarsanız.
Kıyaslama falan da giriyor işin içine diyorsun değil mi?
Kıyaslama da giriyor, evet. Yani burada şöyle bir durum var vazgeçmekte. Alternatif olarak masaya getirseniz bile çok etkilidir. Yani bu ergenlerle ilişkide de şey vardır.
Hı hı.
Anne baba hiçbir şey yapmayacak. Hep istediğini yapacaklar onu zanneder. Bir gün anne baba hayır dedikleri anda nasıl yani der ve şoka girer. Önce kapılar pencereler inebilir ama ondan sonra aklını başına getirir bu biraz onu. Yetişkin ilişkisinde de bu böyledir. Ya acaba ilişkimizi bir daha ele alsak mı? Acaba vazgeçsek mi biz buradan dönsek mi birbirimizi üzeceğimize derse bir taraf, öbür taraf panikleyebilir. Ay çok özür dilerim, ne yaptım ben seni bu kadar mı kızdım, bu nereden çıktı falan diye böyle eli ayağı birbirine dolaşabilir. Bu bile bir toparlanmasını sağlayabilir. Ama şöyle bir şey var. Sen bunu nasıl söylersin? <laughs> Bir de böyle bir şekilde girebilir sevgiliniz. Nasıl yani? Benim ağzımdan hiç böyle bir şey senin ağzından nasıl çıkar? Mesela bu çok negatif bir yaklaşım. Seni vazgeçebileceğim, benden vazgeçecek kadar üzdüm mü? Bunun farkında değildim. Ne yapmam gerekiyorsa yaparım, senden ayrı kalmak istemiyorum derse mesela iş değişir. Yani burada tetikleyici maalesef acı ama vazgeçme alternatifi masaya koymaktır yani. Buyurun.
Silah olarak kullanmamak şartıyla harika bir yöntem. Bu arada geçen programda tam hatırlayamadığım kelimeyi hatırladım şimdi. Geçinmeye gönlüm var mı? Buraya uyduğu için.
Hmm,
Yani geçinmeye gönlü olduktan sonra o adam bunu da söylüyor.
doğru.
Vay sen bunu nasıl söylüyorsun diyemeyecek. Peki vazgeçmeye nasıl karar verebiliriz?
Hı
Bir, benim çünkü kriterler silsilesi esasında hızlıca böyle kafamıza çevirdiklerimiz. Acaba bu ilişki benim değerlerime ne kadar uyuyor? Değerler bizi hareket halindeyken birbirimize kızmamıza yol açan ya da birbirimizi sevmemize yol açan unsurlar. Şu anda biz seninle kavga etsek kavga eden biz değiliz esasında. Değerlerimiz. Onların üzerinden kavga ediyoruz.
hı. Hı hı. Çok güzel.
Bu ilişkide ikinci önemli faktör de bunun bana maliyeti ne? Ben bu ilişkiye devam ederek ne kaybediyorum, ne kazanıyorum? Buralara baktığımız zaman daha büyük zenginlik olacaktır.
Evet, ilişkiye yatırım. Onun demin çok güzel örnek verdin zaten. Yani bu kadar yıllarımı verdim diye. Öyle bir danışanım bana da demişti. Bu saatten sonra ayrılırsak ben onu döverim demişti. <laughs> O çok çok çarpıcı gelmişti bana. Sorunun cevabı cesaret herhalde. Cesur olmak gerekiyor. Yani vazgeçişte cesaret gösteremiyoruz. Çünkü kendimizden de çok emin değiliz.
Kriterimiz ne olacak dedin. Demin dediğim gibi mutluluk ve tamamlanmışlık hissi yoksa bu bir kriterdir. Yeter artık diyorsanız bu bir kriterdir. Kendinizden çok verip başka birine dönüştürüyorsa sizi ilişki, bu da bir kriter olabilir. Bir de açıkçası şunu söylemek istiyorum. Sona doğru söyleyeyim dedim. Ya her acı geçer. <laughs> Her acı geçer yani. <laughs>
Bu kadar çok vaka görünce tabii sonra düzeliyorlar, ikinci eşleriyle geliyorlar.
Evet. Evet.
Üçüncü sevgilileriyle geliyorlar diyorsun. O da tamam.
Evet. Onu da unutmamak gerekir yani.
Peki biz nasıl vazgeçebiliriz ya da o vazgeçme sürecini nasıl kolaylaştırabiliriz? Bunu yapabiliyor olmak için tabii ki bir uzmandan yararlanmak gerekebilir.
Hı hı.
Psikolog olabilir, psikiyatrist olabilir, felsefi danışman olabilir, koç olabilir, her neyse. Ve kendimize yapabileceğimiz iyilik, o hep bahsettiğimiz kendi alanımızı korumanın dışında o ilişkinin aldığı zamanı doğru olarak dolduracak başka bir şey koymak. Bu hemen başka bir ilişki değil.
Hı hı.
Vazgeçebiliyor olmak için o hep kendimizde o soru işaretleri kafamızda kalmaması için belki ihmal ettiğimiz bir hobiye yöneleceğiz.
Hı hı.
Uzun süredir yapmak istediğimiz yeni bir şey yapacağız. Belki yeni bir çevreye gireceğiz. O çevreyle bir taraftan da olumlu manada kendimizi zenginleştirerek oyalanacağız.
Evet, bu biraz işi kolaylaştırır dediğin gibi. Ama biraz da yüzleşmek lazım sanıyorum. Yani biraz yalnız kalmak. Hatta biraz canın sıkılsın bence. <laughs> Ki ikamelerle yani devamlı ikamelerle geçiştirirsen de kendini kandırırsın yani. Bir bakarsın ki yok olmayacak. Yani her şeyi bırakıp gene eski sevgiliye koşabilirsin. Dolayısıyla kendini dinlemek, biraz kafada provalar yapmak. Biz şu anda ayrı olsaydık ben bu cumartesi günü ne yapardım diye düşünmek. Çok işte dedin ya, ertelediğim şeyleri yapardım gelecek. Hobime yönelirdim gelecek falan. Dolayısıyla hem dediğin var ama onun ölçüsü çok fazla olmamalı. Yani deli gibi etrafa saldırmamalı. Yalnız oturup bazen yalnız kalarak da ben böyle iyi miyim diye bir kendini tartması lazım yani.
Kilit nokta konfor alanı zaten. Eğer konfor alanında yayılmışsa o ilişkinin içinde oradan çıkabiliyor olmak için belki dediğimiz aktiviteleri yapabilirler. İşin başı, son derece haklısın. Kendi içine dönmekten ve milletçe çok ihmal ettiğimiz bir şey kendi kendimize yüzleşmekten geçiyor.
Evet, teşekkürler.